Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Olanlar bizi yine şaşırttı ve şaşırtmaya devam ediyor. Ferit ve Seyran'ın ayrılığı kısa sürecek. Ferit Seyran'a olan aşkı ve Pelin arasında kalırken Seyran'a olan aşkı ağır basacak. Pelin'den yavaş yavaş uzaklaşacak. Kazım Seyran'a sonuna dek destek çıksa da Halis Ağa'nın ayağına gidecek. Artuç'un sözleri Halis Ağa'nı derinden etkileyecek ve Seyran Yalı'ya geri dönecektir arkadaşlar. Ferit'in bayılması bölüm başında yaşanacak. Asuman Ferit'i kurtarmaya çalışacak. Video analizimiz bu kadar. Bir sonra video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.